Haşim oğullarına ait. Haşim oğulları demek, nesep olarak ta Hazreti İsmail'den beri gelen nesep, sülale demek. Kureyş kabilesi sağlam bir kabile, Efendimizin mührünü taşıyan bir kabile. Hazreti İsmail'den günümüze kadar ve kıyamet gününe kadar gelen o silsilenin güzelliği Efendimizin dünyaya teşrif ettiği makam. Bu makamda Amine annemizle
Lazım olması bak. Beli ağrıyan, bacağı ağrıyan nasıl?
Abdullah, Hazreti Abdullah evlenmişler. Evlenirken kardeşlerim, iyi dinleyin, kulağınızın içine girsin. Bunlar anlatılacak şeyler, size bir malzeme olsun. Ben oraya gittim de ne öğrendik, şey gördük geldik değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Amine annemizle sözleşmiş. Yani ne diyorsunuz? Nişanlanmış. Evlilik günü yaklaşmış. Bizdeki salonlara gider gibi mesela. Giderken Amine annemiz kolunda, Abdullah yanında gidiyorlar böyle yan yana. Giderken mahallenin en güzel kızlarından biri görmüş onları, hemen karşısına gitmiş. Abdullah'a demiş ki peygamberin babasına, benimle evlenir misiniz demiş. Bak şimdi. Evlenmeye gidene benimle evlenir misiniz demiş. Abdullah ne demek demiş, ben evlenmeye gidiyorum hanımımla beraber. Hayır, reddetmiş. Reddedince ayrılmış. O akşam gerdeğe girilmiş burada. Gerdeğe girildikten sonra yarısı gün, hani bizde bazı şeylerde evlilik gecesinin gününde kız evine giderler ya, ne diyorsunuz ona? Ha, duvak derler bazı yerler Türkçesi. Öyle yere giderken tevafuk ya, o kadın kendine evlenme teklif eden kişi karşısına çıkmış. Tamam abi, ne yapacağım? Anlaşıldı bu iş.
Neticeye doğru devam.
Ah, ah. Cem yok mu söyleyemiyorum.
Biraz daha bir daha gittim giderim.
Şimdi efendim Aleyhisselatü Vesselam'ın babası nasıl olur demiş ya. Beni dün gördün, bana teklif ettin, bugün benden kaçıyorsun. Bunun sırrı nedir deyince kız öyle demiş. Dün sizde öyle bir parlak nur vardı ki alnınızda, O alnınızdaki nur, yani Peygamberimizin nuru Amine'ye geçmiş oluyor. Peygamberlik nuru ona geçmiş oluyor. Bana diyor dünyayı verseniz evlenmem. Evlenmem diyor. Onun için kardeşlerim böyle bir peygamberimizin dünyaya geldiği şerefli bir yerdir. Hulasa edeyim, diğer tarafa tamamlarım. Dünyaya geliyor. Gelirken her ayın sonunda dikkat, her ayın sonunda bir peygamber, Adem peygamberden itibaren dinler misiniz?
Gerçekten bir acayip olmuş güzel olmuş.
Kıymetli bunlar. Her peygamber diyor ki ya Amine sen ahir zaman peygamberine hamilesin. Her peygamber. En sonunda artık burada dünyaya geliyor. Geldiği zaman ümmetim diye konuşuyor. Doğduğu an ümmetim diyor. Ebe olarak kim var yanında? Ümmü Eymen ve amcasının hanımı o mübarek Fatma annemiz var. Bir anda çocuk kayboluyor. Eyvah nerede diye merak edilince kayıptan bir ses. Hiç merak etmeyin, onu biz aldık, sünnet ettirdik, zemzemle yıkadık, cennet elbisesini giydirdik, annesine teslim ettik diyor. Ve kapıda kim bekliyor? Dede bekliyor, Abdülmuttalip. Hani torunlar kıymetli oluyor. Benim Mansur abi nasıl torunlar için canını veriyor? Adam telefon etmek için yengemi aramıyor da torunları arıyor. Demek ki bu kadar kıymetli. Bana sorarsanız ben için de sizin de geçerli. Ha nedir? O dünyaya geldiği zaman elini veriyorlar. Sevinçten uçuyor. Diyor ki adını ne koyalım? Adına yeryüzünde Muhammed, gökyüzünde Ahmet'tir. Yeryüzünde insanlar ansınlar, gökyüzünde de melekler ansınlar. Min ba'd ismuhu Ahmet adıyla geçer. Böyle bir peygamberin ellere gelmesiyle 100 tane deve, 300 tane koyun, keçi, inek neyse kestirip bu millete Muhammed dünyaya gelir diye ziyafet veriyor efendim. Böyle bir peygamberin bir makamına geldik. İşte burada şu evin sol taraftaki iki penceresinin olduğu yerde dünyaya geldiği söylenir. Anladınız?
Peygamber Efendimizin doğduğu ev.
Böyle bir makamdaki peygamberimizin mucizelerinin olduğu mekanlar burası. Demişler ki şu dünyadaki tadını, zenginliği ver, biz sana dünyanın her şeyini verelim.
Peygamber Efendimiz bu evde doğmuş.
Ne demiş?
Eğer bana dünyanın her şeyini verseniz kabul etmem. Olması mümkün değil ama sağ elime güneşi, sol elime ayı verseniz vallahi bu davadan vazgeçmem demiş. Ayı görmüşler. Ayı parçalasak olur mu? Şak bitirmiş. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.
Beyler. Az müsaade ediyor da oturun diyor. Otur, otur yapın diyor. Otur, oturun da dinleyin diyor.
Teşekkür ederim. Ha. Evet, oturabiliriz.
Otur, otur, otur. Otur, ayakta olmasın, oturun. Otur.
İşte helal süt emmiş birimize geldi.
Hadi, hadi yavrum. Otur abi, otur.
Şükren akil.
Çök, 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 çök. Otur rahat, serbest.
Evet.
Otur, çoğunluk otursun.
Evet.
Siz oturun gençler, oturun. Tamam. Çoğunluk oturdu mu tamam.
Allah razı olsun abi. Bitiriyorum. Evet. Kaldığım yerden devam edeyim. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın
Bu işin püf noktası böyle.
doğduğu mahalle. Bu mahalle de şöyle bir düşünün. Burada doğdu. Buralarda gezmiştir.
İyi dinleyin, iyi dinleyin.
Bizim oturduğumuz yerlerde bulunmuştur.
Kaçırmayın bak. Mevzuyu kaçırmayın.
Oyun oynamıştır. Efendim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Amine annemiz de, Ümmü Eymen annemiz yıkamışlar. Yani bebek yıkıyorsunuz ya, yıkamışlar. Ümmü Eymen annemizin adı Bereke'dir aslında. Oğlu adı Bereke ama kendisi öyle anılır. Demiş ki, Amine, ben bunun sırtında bir şey gördüm ya demiş. Bak, ben bunun sırtında bir şey gördüm. Ne bu acaba? Bir de bakmışlar ki derinin üzerinde, dün de söyledim, derinin üzerinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Daha görülmüş bir şey değil.
Peygamber
Allah bunu derisinin üzerine zerk etmiş.
Ha, evet evet.
Böyle bir peygamber.
Açmamış. Şimdi Peygamber
Sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek mahallede, Peygamberimizin doğduğu bu güzel mahallede öyle bir hainlik yapıldı ki ona.
Teyzeciğim. Buyur hocam. Telefonu kapatsın dedi. Evet. Abla telefonu kap.
Yapan kim? En yakın akrabaları Ebu Leheb. Ve farkında mısınız? Peygamberimiz babadan yetim midir?
Aferin. Peygamberimiz Efendimiz doğumuna 2 ay kala vefat etti. Babası,
Sen Aksaraylı aşırsın değil mi?
He, nerelisin sen?
Ben Çorumluyum.
annesi
Bura hep Çorumlu mu?
Düzce'den geldik biz.
doğurdu.
İyi, Allah yardım eylesin.
Sağ olasın. Nasıl?
Sen ne iş yapıyorsun Çorum'da?
Düzce'de çalışıyorum ben.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ne iş yapıyoruz?
Diğer adı, hanımın adı Halime. O da diyor ki ben de diyor gideyim de fakiriz zaten, deve de zayıflamış, her yönüyle fakiriz. Gidelim de hiç olmazsa ben de çocuğum var Şeyma, ona da bir arkadaş alayım da hiç olmazsa para kazanalım diyor. Fakat enteresan, geldikçe develer, deve, koyunlar hasta oluyor ve gelemiyor buraya. Akşam üzerine geliyor. Tam bunlar da kalkmak üzereyken Halime annemiz bakıyor çocuğa. Çocuk annesini soruyor, babasını soruyor, babası yok. Babası olmayınca canı istemiyor. Kocası Yasir de diyor ki, ya hanım vallahi ben buna ısındım diyor ya. Ben buna ısındım. İstersen alalım diyor. O mübarek de diyor ki, alalım o zaman diyor. Alalım bakalım. Alıyorlar çocuğu. Dikkat. Efendimiz'i alan Halime annemiz bu göğsünün, kalbinin üzerine koyuyor. O mübareği koyduktan sonra Halime annemizin kalbi çarpıyor. Kalbin çarpıntısından rahatsız mıyım acaba diye söylüyor. Rahatsız olmadığını, sıhhatini efendim konuşuyor ve sağlamım diyor. Artık alıyorlar, pazarlık ne kadarsa yapılıyor, dedesi vekil oluyor. Vekil olduktan sonra aheste aheste gidiyorlar. Giderken lan zor gelen deve sağlam oluyor. Tüyleri dökülmek üzere olan deve sağlam oluyor. Zinde oluyor. Herkeste bir değişiklik var. Eve gidiyorlar. Eve gittikten sonra Efendimiz'i sağ göğsünden emziriyor. Sağ göğsünden. Sol göğsünden de Şeyma'yı emziriyor. Dikkat edin buraya şimdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı emziren o Halime annemiz Peygamberimizin yüzüne, cemaline bakıyor. Öyle nurlu, öyle nurlu ki o güzel gözleri, o güzel nuru, Gül Muhammed'in nuru evi ve adeta aileyi fethediyor. Herkeste bir zindelik, herkeste bir mutluluk. Yürüyemeyen deve adeta yenileniyor, sütü oluyor. Koyunlar ve keçiler sütlerini veriyor. Herkes zinde oluyor. Efendimiz sağ efendim memesini emdiğinde bir gün deniyor. Sol memesini emzirmek için emmiyor. Şeyma'ya sağ memesini emziriyor, emiyor. He, Peygamberimiz bile küçükken kimsenin hakkına tecavüz etmediği mesajı anlaşılıyor.
O mübarek güzel kardeşlerim. Hadise uzun, kısa geçiyorum. Abim duayı yapsın. Ondan sonra ilerlerde de konuşacağım. Efendimiz'i günü tamamlanıyor. Günü tamamlanmadan önce o mahallede o kadar kuraklık varmış ki insanlar çaresiz kalmışlar. O mahallede bulunan Yahudilerin hahamı olan kişi bir yağmur duasına çıkmış. Bir türlü yağmıyor. Yağmayınca otlar kurumuş, hayvanlar susuz. Halime annemiz ve Yasir diyor ki, yahu bizim evde bir mutsuzluk yok, herkes bereket. Herkes bunlardan süt alıyor, hani süt satıyorlar falan. Birisi diyor ki, ya orada bir çocuk var diyor. İşte 4 yaşlarında bir çocuk var, 3-4 yaşlarında. O çocukta ben bir değişiklik görüyorum. Hatta giderken güneş diyor üzerinden adeta gölge var. Adam öyle bir çocuk diyor. Acaba o çocuğu getirsek diyor, onun hürmetine Allah Tanrı bize yağmur verir mi ki acaba diyor. Alıyorlar çocuğu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı götürüyorlar. Götürdükleri zaman haham bakıyor şöyle, bir değişiklik var olduğunu. Tanrım diyor, yağmur günlerce yağmıyor. Bu çocuk senin nazarında iyi bir çocuğa benziyor. Eğer o iyi bir insansa bize rahmet ver ya Rabbi. Öyle bir yağmur yağıyor ki, yağmur yağıyor, sel alıyor her tarafı. Diyorlar ki yağmur durmuyor, ne yapacağız? Yine gidelim çocuğa. Ey Rabbim, yağmur durmuyor, durdursun artık. İnsanoğlu ya. Efendimiz'i artık günü tamamlanıyor. Çünkü mucizeleri olduğu için kaçırırlar, öldürürler diye korkuyorlar. Artık ben teslim edeceğim diyor Halime annemiz. Getiriyor buralara kadar. Şöyle şuralara kadar getiriyor. Halime annemiz getirince çocuk kayboluyor elinden bir defa. Allah Allah, bu çocuk nerede? Ben nasıl ifade vereceğim şimdi? Ben ne yapacağım şimdi diye telaşeye düşüyor. O arada Abdülmuttalib'i görüyor, dedesini. Ya ben çocuğu kaybettim diyor. Hayır hayır, siz hiç kafanızı yormayın diyor. Ben onun nerede olduğunu tahmin ediyorum diyor. Nerededir bu? Allah'ın evi Kabe'dedir diyor. Kabe-i Muazzama'ya geliyor Abdülmuttalip dedesi. Bir de bakıyor ki Hacerül Esved diye bir şey yok o zaman tabii. Hacerül Esved'in oraya geliyor. Küçük çocuk ya, 4 yaşında. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, yalvarıyor. Rabbim diyor, sen bana her şeyi verdin. Annem var ama babam yok. Ama sen dedin ki ben senin vekilim dedin.
Onun için Ya Rabbi diye dua ediyor orada. Ve kelimesi şu: Allah'ım bana vereceğin görevin mükafatı olarak gelecekte ümmeti olacak insanları bağışla Allah'ım sözüyle Abdülmuttalip yanına geliyor. Yavrum, o söylediğin duayı tekrar eder misin? Hadi bakayım. Dede oğul torun orada dua ediyorlar. Ve mutluluktan o mübarek insan buraya geldiğinde o Halime annemiz, o güzel insanlar mutlu oluyorlar. Efendimiz bu mahallede çile çektiği insanların arasında neler çekti neler, inşallah akşamki sohbette de anlatacağım. Kabe-i Muazzama'yı anlatacağım. Kabe-i Muazzama'nın detaylarını, Kabe-i Muazzama niçin var burada? Biz buraya niçin geldik? Hangi amaçlarla buradayız? Buranın özellikleriyle beraber inşallah akşamki sohbette buluşmak üzere diyorum. Bu vesileyle okuduklarımızla beraber efendim benim güzel Mensur abim bir dua yapsın. Öbür tarafta da Said hocama yaptıracağım. Buyurun efendim. Abim neredesin?
Estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyhi subhane. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin külleme ihtelafel melevan ve te'agabel esvan ve kerrerel cedidan ve estagbelel fergadan ve belli ruhahu ve ervaha ehli beyti minnet tahiyyete ve selam. Verham ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhi kesiran kesira ila yevmil haşri vel garar. Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et.
Amin.
Emanetini kabz etmek zamanına kadar bizleri emanette emin kıl.
Amin.
Son nefesimize kadar bizleri esrar-ı imaniye ve hakaik-i Kur'aniye ile meşgul eyle.
Amin.
Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizlerin, anne babalarımızın günahlarını affeyle.
Amin.
Kabe-i Muazzama hürmetine affeyle.
Amin.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hürmetine affeyle Allah'ım.
Amin.
Son nefesimizde buyurun o kelime-i tayyibe ki
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü
diyerek çene kapayabilmeyi nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Kabirde münker nekir meleklerinin suallerine Kur'an hakikatleriyle cevap vermeyi nasip eyle.
Amin.
Mahşer gününde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı altında toplanıp şefaatine mazhar olmayı nasip eyle.
Amin.
Mahşer gününde annenin oğuldan, oğlun anneden kaçtığı o zor günde, bütün peygamberlerin dahi nefsi nefsi dediği o günde, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti ümmeti dediği o günde, ümmeti ümmeti dediği ümmetlerden olabilmeyi nasip eyle.
Amin.
Evlatlarımızı, kendimizi, kardeşlerimizi ahlak-ı Muhammediye ile ahlaklanmayı nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, okunmuş olan hatm-ı şerifler var, salavat-ı şerifeler var, Yasinler, Fetihler, Tebarekeler var.
Bütün okumuş olduklarımız, şu an kalbimizden geçirdiğimiz kardeşlerimiz hangi okumalarımız varsa dergah izzetinde kabul eyle.
Amin.
Asıl olan sevabı evvelan bizzat, koca kainat, kainatın güneşi, güneşlerin güneşi, fahri alem, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın ruhuna hediye eyledik, kabul eyle.
Amin.
Adem babamızın, Havva annemizin ruhuna hediye eyledik, kabul eyle.
Amin.
Aralarında her ne kadar peygamberler, salihler geçmişse onların da ruhlarına hediye eyledik, kabul eyle.
Amin.
Sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-i tabi'in, imamlarımız, hocalarımız, alimlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye edip kabul eyle, haberdar eyle.
Amin.
Amin diyen kardeşlerimizin şu an kalbimizde geçirdiğimiz, vefat etmiş ne kadar akrabayı tarikat varsa hepsinin ruhunu hediye edip kabul eyle, haberdar eyle.
Amin.
Amin. El Fatiha.
Şükran kesiran. Evet, buyurun gidiyoruz.